Abi bir gün ölürsem eğer vasiyetimi açıklıyorum.
Hakikaten ya.
Ya abi bu nasıl bir diyalog?
Ya söylüyorum işte, yayında falan bir şey olur. Kayıtlara geçsin. Abi bilgisayarım.
Benim.
Komple bilgisayarım.
Amına kodum çocuğu direkt böldü ya mirası.
Bence bu arada Emir'e bütün bilgisayar fazla gelir abi.
Emir son zamanlarda bana çok ters gidiyor o yüzden.
Parçalara bölelim.
Emir'e değil abi.
Evet.
Komple bilgisayarım Rauf'un abi. Komple.
Of!
Öf.
Ulan zaten var bilgisayar, 20 milyar bilgisayar var. Sikerim belasını
Monitör.
Amını sikerim senin
ama ha.
<laughs> Monitörler dahil.
amına kodumun çocuğu. Sus.
Laptop Kaan'ın abi.
Abi ben bir daha laptop <laughs> kullanmam, kusura bakma.
<laughs>
Teşekkür ederim ya gerçekten.
Tamam. Tamam abi. Casper Kaan'ın abi. Casper'ı Kaan'a emanet ediyorum.
O bir en değerli şeyini Kaan'a emanet etti.
Oh be.
Helal abi. Ben de olsam ben de Kaan'a emanet ederim.
Arabayı ben alayım var Ferit.
Oha.
Bana bu gidişle abi galiba taşaklarını bırakacak.
İnanılmaz ya. Bunlar harbiden var ya yani Özal'ın olayına
Ben öyle düşünüyorum yani. Öyle.
<laughs>
benzeyecek yemin ediyorum. Peşindeler.
Arabayı Ceren'e bırakıyorum.
Ya.
Ben yokken biner kokumu falan.
Oo.
Beni hatırlar.
<laughs> Eminim koklar neyse.
Pırt ne yapıyorsun abi?
Ne? Ne yapıyorum?
Fırt mı yapıyorsun abi?
Pırt yapıyorsun da ya. <laughs> En sevdiğim şey arabada osurmak. Olmazsa olmaz.
Değil mi? Camları kapatıp böyle.
<laughs> Yok be oğlum, CS hesabını alabilir miyim?
Ya aşkım sessiz saldım.
<laughs>
Abi öyle aşk mı kaldı arkadan kokusunu koklayan falan?
Sonra başka neyim var lan?
Emir Kandemir attım.
Abi Twitch nickimi de söylersen insanlar tanımıyorlar, anladın?
Ha. Evdeki beyaz eşyalarım <laughs> Hodor'un abi. Hodor şey yapsın. Yeni evine koyar.
Kanka ben onları senin adına bunlar gibi şey değilim. Senin adına hayır kurumuna bağışlarım.
Ulan Ceren sana araba bıraktım. Casper Kaan'ın mı diye.
Ya Ceren abla bende yumuşak G yok bir de ya.
İnanılmaz.
İnanılmaz duygulandım. Kesinlikle vermem kesin bu arada.
Kestir Kaan'ın. <laughs> Ya bu arada Kaan turşusunu kur abi. Cidden dünyanın en neyse. Şimdi burada bir şey diyeceğim yabana sokacak.
Cihan Günal, İyi geceler efendim. Bence bir... Ha bunu okumuşum. Ev soliteri Rauf'a bir de başını bırak. Ne kadar salak salak.
Orospu çocuğu.
Cihan. <laughs> Laptop. Aa doğru, laptop. Evet. Samet'in abi. Kapon'un. Laptop Kapon'un abi.
Anladım abi.
Sonra ha evdeki mutfak masasını Emir'e bırakıyorum. Bak onu bayağı severim.
Götüme sokarım herhalde.
Şükrü'ye ne bırakıyorsun?
Aptala bak amına koyayım.
Oraya gelelim abi.
Ha Şükrü'ye.
Ne kaldı abi Şükrü'ye?
Şükrü'ye telefonumu. O ibne hala şeylik yapıyor. Cimrilik yapıyor. Telefon almıyor kendine. Telefonumu.
Peki Eren abi?
Eren'e klavye mouse'umu.
Gerçekten lazım ya bu arada.
Anlamlı. Heh.
Stream'deki Ahmet'e bırakıyorum.
Hmm.
Şey mi veliahtım mı yoksa?
Alperen Govrek subscribe olduğun için çok teşekkürler.
Ben şey yaparım muhtemelen. Beyaz eşyaları bana bıraktı. Onu da beyaz eşyadan salıp alırım zaten abi.
Gel.
Neden abi?
<laughs>
<laughs>
Capture card'ını.
Ve en önemlisi abi. Capture kartımı hadi senin yok sana bırakayım.
Veliahtı yoksa Cicero mu?
Benim ikinci bilgisayarım da yok.
Popçu.
Facebook'umu
Abi bak biri Hodor'a kolunu yazmış. Yani cidden
<laughs>
<laughs> cidden komik değil diyeceğim ama cidden komikti abi.
Güzel ama güzel ama güzel ama.
Harbi güzel. Güzel güzel cidden güzel.
Alı.
Ona güldük abi vallahi iyiydi. <clears throat>
Twitter hesabımı Reyhan'a bırakıyorum.
Evet.
Sonuçta civciv Twitter. Anladın? Anlayayım da. Kapı gıcırtısı. Yalnız ölmeni bekleyen bayağı adam varmış. <laughs> Bekliyorlar abi onlar pusuda.
Evet, subscribe'larını Ferit.
Peki Şahin'e ne
Abi diyordum ya Özal'ın olayına dönecek.
İşte kanalı abi, Twitch kanalını en önemlisi.
bırakacaksın abi? Şahin'e mi?
Evet.
Abi Twitch kanalında
Vay be, ben yayın açacağım yayın açacağım deyip duruyordu.
<laughs> kim abi diyordu onu?
Şahin. Başlıyorum diyordu ya.
Abi Twitch kanalını. Ya ne yapacağım, arabayı istemiyorum ben. Ablamla abimle takılırım. Tamam, Twitch kanalımı Ceren'e bırakıyorum abi. Ceren, sen Twitch kanalımı.
O zaman arabayı ben alıyorum abi. Bak ben Twitch'ini istiyorum Ferit falan diyor.
İnanılmaz abi gerçekten.
Yani Ceren cidden inanılmaz Hürrem Sultan gibi şu anda abi.
Mal kavgası şimdiden başladı.
Arabayı hem sana hem de Emir'e bırakıyorum. İkiniz paylaşın.
Ben Emir'e ekarte ederim abi bir şey.
<laughs>
Şey mi abi sürekli giderken beni bırakırsın şey mi?
Evet. <laughs>
Şahin'e de en sevdiğim box. Kapı gıcısı yalnız ölmeni... <laughs> Ya bunu okumuştuk. Can Kuşkucu. Abi uçağı kime bırakıyorsun? Mert'e de selamlar. Abi uçağımı Şahin'e bırakıyorum.
Hayda.
Uçak kaldırmayı seviyor.
Kaan'a Casper bıraktı abi. Daha neyi bıraksın?
Ya Casper'ı da bu arada.
Kaan da Casper.
Bu arada da yani ben daha az evvel laf söyledim. Söyleme Emir, söyleme abi. Burada şey yeriz, linç yeriz abi.
Casper'ı da bırakmazsın mı?
Söyle.
Bunlar abi Casper düşmanı. Linçleyin abi bu arada. Casper'ı sevmiyorlar bu ikisi. Hele
Casper'ı sevmiyorum değil.
Çünkü Casper'ın siki var diye abi.
Bu arada ben suratımı yalattım. Ben Casper'ı suratımı
bana koyduklar.
Geliyorum abi.
yarattım ya.
Bu arada videoda var. Eğer Ferit Bey eklerse bugün şey yaparsa,
Aa.
Ha.
upload atarsa.
Şey mi? Feritcan Erdem mi ya?
Ya öf. Abi sakin ol. İsim verme.
Hodor arabaya ihtiyacım vardı. Evet, Hodor'a bir şey bırakmamam lazım. Hodor zaten zengin abi.
Ya niye zenginim ya sen? Ya abi niye zenginim ya?
Oğlum senin ailen zengin, tamam, bana tatava yapma.
Bildiğin kanka ben senin nüfusuna gireyim. Ben öyle razıyım abi. Ben istemiyorum abi.
Allah ya.
Beni al nüfusuna.
Bir uzun tişörtüm var. Aa dur lan. Oğlum Ceren dur sen. Kanalı ben Güneş'e bırakayım ya. Abi Güneş'e bırakıyorum kanalı. Sana Instagram'ımı bırakayım Ceren. Anladın?
Şey mi?
Her bir gün gene banlanırsın falan.
Instagram'ını bana bırak Ferit.
Yok be oğlum olanı mı bırakıyorsun abi?
Evet yok be oğlum. Başka kime bırakacağım salak.
Ben CS, profesyonel CS oyuncusu diye biliyorum abi. Niye
Canım Güneş.
Ulan ben CT'ymiş gibi bayağı mid'e atladım.
sandın?
Size bakıyorum geleceğiniz diye. CT'lere bak.
Güneş bol bol.
İnanılmaz ya.
Ya da Güneş tamam. Kanalı bırakacağım ama CS oynamayacaksın bu kanalı, tamam mı?
<laughs>
Ferit Steam inventory'in. Hemen onu da aradan çıkaralım abi.
Oo.
Not alıyorum şu an.
En önemlisi o abi.
Şu an not alıyorum abi. Onu da aradan çıkarabilir miyiz?
Abi Steam inventörümü de
Kaan'la bana kardeş payı.
Adam bana
İşte.
eğer ölürsem abi Steam inventörümü
gösterdi buraya çıkışımı. Elini <chuckles> onu kutluyordum.
Ya Allah Allah.
<chuckles> Bak.
abi eğer ölürsem
Bir saattir onu yapıyorum. Aa!
Ya niye vuruyorsun?
konuşmayın lan. Oyun mu oynuyorum?